Aslında size de yapılmış bir saygısızlık. Şehre yapılan saygısızlık yanında size de yapılan bir saygısızlık. Düşen onları barıştırmak, bir araya getirmek. İbrahim Bey cevap aldı mı?
Bu Antalyaspor'un Vakfı'nın kısaltması AS.
Ali Şafak döneminden itibaren bu döneme kadar hiçbir zaman bilançolar üyelerle, iştirakçilerle, ortaklarla paylaşılmadı. Bu şehirden bu kulübün, anonim şirketin hesapları kaçırıldı. Yıllardır kaçırıldı. Ve nereye gitti, ne oldu kimse hesap dahi soramaz hale geldi. Şeffaflığın dışına çıkıldı. Bunun üstüne basa basa söylemek istiyorum. Biz bir aileysek şehir olarak her şeyden haberdar olmamız lazım. Benim dönemimde, başkanlığım dönemimde muhasebem kapısı sonuna kadar açıktı. Ben vakıf başkanı olalı şu anda aşağı yukarı 16 ay oldu. 16 ay boyunca ben %37 iştirak olarak vakıfta da ben 53 kişiyi, öteki iştirakçilerle beraber 61 kişiyi temsil ediyorum. 61 kişi olarak biz kesinlikle AŞ'den hesapları alamadık. Son olarak söyleyecek olduğum olay, her türlü konuda şeffaflık olması lazım. Belediye başkanlarını seçildiyse belediye başkanlığını görevini icra yoluna getirsin. Ama şehrin markasına da değer katacak her türlü çalışmayı yerine yapması boynunun borcudur. Ama iç işlerine karışmaması lazım. İdare şekline karışmaması lazım. Aynı şekilde milletvekillerimiz, aynı şekilde bakanlarımız. Her türlü konuda destek olacağını, zaten şu ana kadar destek olduklarını canı gönülden inanıyorum. Biliyorum. Ama göreve gelenler de onların gölgesinde olmaması lazım.